Resulü Zişanımız Efendimiz temizliği o kadar başa almış bulunuyor ki, bizzat nezafet dediğimiz, temizlik dediğimiz mevzuyu dini İslam'ın yarısı haline getirmiş. Temizlik. Mesela temizlenmedikçe, abdest almadıkça şu Kur'an'ı elinizi süremiyorsunuz. Bakınız şu Kur'an-ı Kerim'de açar açmaz karşınıza bir ayet çıkıyor. Şurada la yemessuhu illel mutahharun. Abdestli olmayan bir Müslüman şu Kur'an-ı Kerim'i eline alırsa vallahi cehenneme gider diyor. Katiyen yaklaştırmıyor. Temiz. Abdest alacaksın ve ondan sonra Kur'an'ı tutacaksın. Abdest almadan camiye sokmuyor. Abdest almadan Allahu Ekber namaza sokmuyor. Temizlik bunlar. Evvela tahareti ortaya koyuyor. Cünüplükten kurtulmayı, pislikten kurtulmayı dini İslam tebliğ ediyor ve her şeyi başa alıyor. Hangi İslami kitaba bakarsanız, fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına ne kadar bakarsanız bakın, bütün derslerden evvel, ilimlerden, fasıllardan, bölümlerden evvel kitab-ı taharet, taharet kitabını başa alıyor. Fıkıh kitaplarına bakın, ilmihal kitaplarına bakın, evvela sulardan başlar, temizlikten başlar, başlar, kitab-ı tahareti, taharet kitabıyla başlar. Ve bundan dolayıdır ki İslam'da, İslami mimaride bir cami yapılmadan evvel şadırvan, musluklar, evvela caminin temeli kazılmadan su kanalları kazılır İslam'da, su kanalları. Su olacak. Nitekim hemen aklıma gelmişken bu mevzuyla alakalı tarihimizin bir fevkalade bir misalini vermeden geçmeyeyim. Osmanlı tarihinde bu taharete ne kadar dikkat edilmiş, ne kadar itibar edilmiş. Bahusus tarihi kaynaklarda gördüm, müminler, Müslümanlar büyüklere, fatihlere, Allahu Teala'nın dinini yükseltmek için mücadele edenlere ne kadar rağbet etmiş, ne kadar kıymet vermiş. Bir tarihi kaynakta gördüm, diyor ki bundan yüz elli sene evvel, yüz elli sene evvel İstanbul'da, o zaman İslambol deniyor tabii, İslambol, İstanbul değil, İslambol şeklinde geçiyor kaynaklarda. Veya daha ağır kelime içerisinde, daha ciddi eserlerde Der Saadet diye geçiyor. Der Saadet ne demek? İstanbul demek. Der Saadet'in manası ne? Saadet ülkesi, mesut insanların memleketi demek. Şimdi ne hale gelmiş tabii, izaha hacet yok. yüz elli sene evvelki İstanbul için şu kaydı gördüm. Müslümanlar diyor Fatih semtinde, İstanbul'da Fatih semtinde Sultan Fatih orada yatıyor diye. Sultan Fatih kimdir? Letüftehannel Konstantiniye hadisi şerifinin mucize-i Muhammediyesine mazhar olan büyük insandır Fatih. Sultan Fatih, Fatih'te yatıyor diye, onun etrafında da alimler, evliyalar, şehitler yatıyor diye Fatih'te oturan Müslümanlar sokağa çıkarken katiyen abdeste çıkmazdı diyor. Haya, taharet açısından. Ona bir bağlılık, bir edep göstermek için. O zaman öyleydi. Bütün İslami terbiye taharete istinad eder ve böyle yetişirlerdi. Hemen nakledeyim hadiseyi. Osmanlı paşalarından Mahmud Paşa, kayıtlarda böyle gözüme çalındı, değişik de olabilir. Mahmud Paşa kendi namına bir cami yaptırmak istiyor.
Onların derdi davası Allah'ın dinine, Allah'a ibadet hususuna gayret etmekti. Ve mâ umiru illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-din. Onlar halisan li vecihillah Allah'ın dinine ve ibadete sahiplerdi. Bir cami yaptırmaya karar veriyor, ustaları, kalfaları, çırakları, ameleyi temin ediyor ve başlıyorlar. Temeller kazılmaya başlıyor. Caminin temelleri. Süratli yapılması için de zaman zaman Mahmud Paşa tebdili kıyafet ederek tanınmayacak şekilde gelip ameleyi teftiş ediyor. Bakalım çalışıyorlar mı? Kaytaran var mı? Kaçan var mı? Bir sabah namazını kıldıktan sonra temelin başına geliyor, biraz uzaktan seyrediyor. Çalışanlar, çalışmayanlar, kaçanlar, gelenler, gidenler bir takip edeyim, teftiş edeyim diye kenardan inşaatı seyrediyor. Herkes çalışıyor, Allah korkusu var, hedef var, haya var. Kaytaran yok, kaçan yok, çalışma arı kovanı gibi çalışıyorlar. Devam ediyor. Usta taş kesiyor, kimisi taşı ustanın yanına getiriyor. İşte her çeşit çalışma. Ancak bir kişi var, o paşanın dikkatini çekiyor. Bir amele. Allah Allah, tuhaf bir iş yapıyor. Gidiyor taş yığınından kocaman bir kayayı, bir taşı kucağına alıyor, ıkına ıkına zor bela getirip ustanın yanına koyuyor. Biraz nefesleniyor, dinleniyor, aynı kaya parçasını tekrar kucağına alıp gerisin geri götürüp aldığı yere koyuyor. Orada da biraz dinlendikten sonra aynı taşı alıp yine temele getiriyor. Oradan alıp yine geriye getiriyor, götürüp getiriyor aynı taşı. Herkesten çok fazla yoruluyor, herkesten fazla didiniyor, tırmanıyor, emek veriyor fakat bir iş yapmıyor, hep aynı şeyi tekrar ediyor. Paşanın çok dikkatini çekmiş olacak ki, şu adamı bana çağırın diyor, yanındaki muhafızına. Çağırın bakayım çağırın. Geliyor adam, tabii tanımıyor. Evladım diyor, ben camiyi inşa ettiren paşayım. Teftiş etmeye geldim çalışmaları. Senin üzerinde bir tuhaflık görüyorum diyor. Çalışmıyor desem mümkün değil, çalışıyorsun. Hem herkesten çok çalışıyorsun. Emeğin, alın terin dökülüyor buraya. Fakat ne sebeptir ki bir taşı götürüp getiriyorsun, götürüp bir beşik sallar gibi. Bir iş yapıyorsun oğlum, nedir bu diyor. Senin aklında bir eksiklik falan mı var? Niçin böyle yapıyorsun? Utanıyor, kızarıyor, mahcup oluyor amele. Mümin amele, Müslüman insan. En sonunda ısrar edince paşa söylüyor, paşam sultanım diyor. Sabahleyin diyor ustabaşı bizi yattığımız yerde kaldırdı, erken kaldırdı. Ben de diyor kalktım tabii, af buyurun diyor, hamamcı olmuştum. İhtilam olmuştum, yıkanmam lazım geliyordu. Gusül abdesti almam lazım geliyordu. Ne tarafa koştumsa benim çevremde bir damla su bulamadım diyor. Uzağa gitmeme de müsaade etmediler diyor. Sıcağa gitmeye de müsaade etmediler. Çaresiz kaldım diyor. Ustabaşının zoruyla temelin başına geldim diyor. Çalışmaz, çalışmıyor, kaçıyor, kaytarıyor demesinler diye didiniyorum diyor. Ama bu taştan başka bir iş yapmıyorum diyor. Ve Allah'tan korkuyorum diyor. Benim gibi yıkanmamış, temizlenmemiş bir amelenin eliyle şu mübarek caminin temeline bir taş girmesini istemiyorum diyor. Allah'tan korkuyorum diyor. Osmanlı İslam Devleti'nde ameleler bile böyle düşünüyordu. Şu farka bakın şimdi ya. Hazreti Habibullah'a iman edenler ne kadar temiz bir nesil bırakmışlardı. Amelesi bile böyle düşünüyor.
Bir de bir takım fahişelerin, af buyurun, zaniyelerin, fahişelerin, çığırdan, namustan, edepten dışarı çıkmış, bin bir fuhuş merkezinde yakalanan insanların haline bakınız. Sokaklarda dolaşan insanların haline bakınız. Ne hale gelmiştir. Bunun üzerine çocuğu ameleyi tebrik ediyor paşa ve derhal emir veriyor, caminin inşaatını bırakın, temelleri bırakın, her şeyden evvel şuraya bir hamam, bir de abdesthane yapın emir veriyor. Hemen inşaat değişmiştir. Ve ondan dolayıdır ki İslami mimaride evvela suyu, şadırvanı, hamamı getirir, sonra camiyi yaparlar. Bu en, en başta gelen meseledir. İşte ve yüzekkihim, öyle bir peygamber gönder ki o benim zürriyetimden gelsin ve insanlığı temizlesin, tertemiz eylesin. Temizliği ne kadar yanlış anlamışlardır. Dikkatinizi çekti mi bir takım zavallı, ahmak, aptal kadınlar görürsünüz. Avrupa'ya kul köle olmuşlardır. Batıya, batıllara kul köle olmuşlardır. Memuredir, şeftir, bankada, devlet dairesinde bir takım kadınlar, memureler, katibeler, sekreterler, bakarsınız tırnakları bir buçuk santim uzamıştır. Pedikür yapmıştır. El parmaklarını uzatmak işine pedikür, ayak parmaklarını uzatmak manikür diyorlar. Parmaklarını vahşi bir kartal gibi, canavar bir kuş gibi uzatmışlar. Bu da kafi gelmemiş, üzerini kıpkızıl bir boyayla boyalamışlar. Ve buna temizlik demektedirler. Bunun neresi temizliktir ki af buyurun? Büyük abdestini yaptıktan sonra bu tırnaklarıyla hangi kadın avret mahallini yıkayabilir? Neslimizi ne hale getirmişlerdir? Batılı taharet diye bir şey tanımaz. Temizlik diye bir şey bilmez. O dış kalıbına bir kılıf geçirdiğini temiz kabul eder. Af buyurun, avret yerini yıkamaz. Temizlik nedir bilmez. Benim Müslüman milletinin karısını kızını da aldatmış, tırnağını uzattırmış, büyük abdestten sonra avret yerini, necaset mahallini yıkayamaz bir hale getirmiştir. Bu millet uyanmalıdır. Bu millet Avrupa'ya köle olmamalıdır. Bu millet bir tek kudret tanımalı. O da Hazreti Allah olmalıdır ve Peygamber'e tabi olmalıdır. Peygambere tabi olmadıkça bu millet temiz olmaz. Peygambere mutlak tabi, kayıtsız şartsız tabi olmadıkça bu milleti temizliğe kavuşturamaz kimse, huzura kavuşturamaz kimse, emniyete kavuşturamaz kimse, barışa kavuşturamaz kimse, hepsi yalan söylemiş olur. Tek çare vardır, işte ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim ayetinde haber verilen peygambere tam tabi olmakla mümkün. İşte misalleri vermiş bulunuyoruz. Arkasından inneke entel azizül hakim. Sen, sen Allah'ım, inneke ente iki defa kullanıyor. Sen, evet sen, el aziz, yani azizsin, hükmü galip olan sensin. Her devirde galip olan sensin. El hakim, hikmetle iş gören sensin. Hiçbir hareketinde, hiçbir fiilinde hikmete aykırı bir şey yok ya Rabbi diyor. Ve bu dua kabul olmuştur ki, arkasından da bakın aynen şöyle Cenab-ı Hak hükmünü veriyor. وَمَنْ يَرْغَبْ عَنْ مِلَّةِ İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın açtığı çığırdan, İslam çığırından yüz çeviren kimse, hiç kimse çeviremez yüzünü. İlla men sefihe nefse. Ancak nefsi, şahsiyeti alçalmış, ona batıla, küfre kul köle olmuş insanlar bu yoldan yüz çevirebilir diyor. Alçalır insan. Bu yoldan yüz çevirdi mi alçalacak, bak olacak. Ve bu ayetlerin devamı var tabii, daha çok dehşetli mevzular var bu konuda. Hacer validemizin aman ya Rabbi sızım sızım sızlayan yüreğinden akıttığı damarlar var Kabe'de. Bunlara ait mevzuları da ayetleri de inşallah önümüzdeki pazar günü açıklayacağım Allah nasip ederse.